İşte İstanbul'daki 2+1 evi satsak 3+1 ev alabilir miyiz? Ne bileyim işte 2015 model arabayı satsam 2023 model araba alabilir miyim? Arkadaşlar sakın ve sakın buraya evinizi, arabanızı, geleceğinizi satarak gelmeyin. Burası öyle bir yer değil. Burası riskli varlık. Burada kaybeden de olacak, kazanan da olacak. Bu trend böyle devam etmeyecek. Bir yerde bu devran dönecek. Onun için yani işte ben maaşı aldım, maaşı getirdim, borsaya yatırayım. Ay sonunda buradan kazandığım parayla çocuğun okul taksidini ödeyeyim. Yok efendim apartman aidatını ödeyeyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Burada bir getiri garantisi yok. Dolayısıyla burada uzun vadeli yatırımcı gibi davrananlar daha avantajlı olacaklar ve para kazanacaklar.